Benimle Dokundana evlenir yeter. misin? Tuhafmış <laughs> evet. tükendim artık bir son ver gel sarılmasan olur hatta konuşmasak yalanım yok. Durun! Bu atırsızı benim doğacak çocuğumun babası. Aa. Sana bir camaşır aldım. Onu giyip bana gelsene. <laughs> bu sana yakışmadı, <laughs> bu ne Geçmadım, babaanne. İlişkilerin %95'i rezalet, mutsuz bir şekilde bitiyormuş, tamam mı? Nereye? Sen niye Kendisini bu uzun süreli ilişkiden kurtarırsanız, bu parayı teklif ediyor. <laughs> Erkol'a arkam er Ölüyorum oğlum, sana! Ölüyorum! Abimi en iyi kim tanır oyunu? Ayırmaya geliyoruz. Ayrılık Ayşe.